Merhaba arkadaşlar. SPK bu hafta bizi yine bir miktar hayal kırıklığına uğrattı diyebiliriz. Çarşamba yok. Perşembe gelen bültende yeni halka arz yok. Bugün cuma. Hani bugün Rönesans GYO'nun talep toplamaları da sonuçlandı. Bitti. Sonuçlar büyük bir ihtimal pazartesi sabah saatlerinde açıklanır. Bir miktar belki sürpriz bekliyoruz. Peki bugün cuma, bu gece acaba SPK'dan yeni bülten gelir mi? SPK acaba dün akşam gelen bültende halka arz onayı olmaması Rönesans GYO'nun başvurularının bugün fazla olmasını istemesinden dolayı olabilir mi? Yani öyle söylentiler var. Öyle yorumlar geliyor bizim kanalımızda da, Twitter'da da, sosyal medyada. Acaba öyle bir şey olabilir mi? Yani SPK'dan biz 3 gündür yenileye yenileye bir olduk zaten. Dün akşam gelen bültende de ne yazık ki yeni halka arz onayı yoktu. Birçok şey vardı. Yeni halka arz yoktu. Son kalan halka arzlarımızda Entera'da tavan serisi yok. Odin, Mogan, Oba, Limak, Borşeker, Patek, Alves. Bunlarda tavan serisi yok artık. Yani şöyle bir SPK'dan küçük yatırımcıyı mutlu edecek, hoşuna gidecek halka arz onayı gelmesi gerekmiyor muydu dün gece? Yani biz bekledik gerçekten, hatta gece 11 saatlerinde yeni bülten geldi. Yani dedik ki mutlaka vardır herhalde yeni halka arz onayı. Ne yazık ki yoktu. Tekrar ediyoruz. Hani buradan bir totem mi olur? Hani buradan bir seslenme mi olur? Bizi duyarlar mı bilmiyorum ama acaba bu gece yeni bir halka arz onayı gelir mi? Yılbaşından önce bir halka arz onayı cuma günü gece vakti gelmişti. Herkes çok şaşırmıştı. Biz de şaşırmıştık. Acaba totemimiz olsun diyelim. Ne diyelim? Hani biz sigarayı bırakıp sigara parasıyla hisse biriktirdik. Hani biz sıfır maliyetli hisse biriktirdik. Bu sefer de SPK'dan hiç beklenmedik anda bir yeni halka arz onayı gelir mi? Beklentimiz yüksek, ne diyelim? Umuyoruz gelir. Gelirse de biz buradayız. Hemen paylaşacağız arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.